Merhaba, sevgiler, saygılar. Şu anda Ankara'ya gelmiş bulunmaktayım. Geri geri yürüyorum çünkü arkamda E-Gameshow binası kalıyor. Sabahın henüz erken saatleri, cumartesi saat dokuz kırk. Ee, ve E-Gameshow'a girip bakacağız. Ne var ne yok, gezeceğiz içerisinde, ne olmuş ne bitmiş. Tanışmak, konuşmak isteyen olursa onlarla muhabbet edeceğiz. E-Gameshow'da olup bitenleri sizlere aktaracağız. Bak onun için kalktım İstanbul'dan Ankara'ya geldim. Çok mu zor oldu? Hayır, ama uykusuzum. Neden? Çünkü Witcher üç Blood and Wine'ı bitirmek üzereyim. Ya tüm gecemi onu harcadım. Allah beni kahretmesin. Şu anda E-Gameshow'un kapısının önündeyiz. Daha açılmadığı için böyle bir sıra var. Sıra var ve daha dakika bir gol bir hemen tanıyan biri çıktı. Aha! Yolda ölümü kesti. Sen Enis Kirazoğlu musun lan? Ver o parayı bana dedi.
Bıçak çektim böyle.
Çekti bıçağı, salladı şöyle. Girişler başladı. Birkaç fotoğraf çektirdik. Birkaç kişiyle el sıkıştık. Ayaküstü bir sohbet ettik daha içeri girmeden. Hızlı bir başlangıç oldu bizim için yani. İyi. Bakın burada insanların bilet aldığı yerleri görüyorsunuz. Birazdan şuradan, şu bölgeden kartı alacağım. Ee, saat bir ile iki arası bir konuşma yapacakmışım. Yani yapacağım. bir ile iki arasında olduğunu buraya gelince öğrendim. Ee, yeni nesil oyunların getirdiği değişiklikler. Sanırsam doğru ismi bu olacaktır diye düşünüyorum. Kameralarımıza el sallayanlar. Şu gene Nusrat mı? Her fuarda görüyorum. Gençlik Bakanlığı tarafından onaylanmış Çanakkale Savaşı konulu Nusrat gene bu fuarda da yerini almış. Şurası V R First. Şimdi Nusrat'ı geçiyoruz. Nusrat'ı geçtikten hemen sonra aa, şu V R First'e bakalım. Climb. CryEngine teknolojisiyle V R First. Yaptı.
Sevgili Enis Kirazoğlu da gelmiş.
Deniz Görmez. Hoş geldim. Climb mi oynuyor burada insanlar?
Evet, Climb oynuyor arkadaşlar. We Are First'ten arkadaşlar denetiyorlar.
Aa, ben oynamıştım. Çok başarılı oynamıştım. O kadar başarılıydım ki.
Tırmanabildin mi? Başarabildin mi?
Aklım çıktı. Başara, başarabildim. Sonuna kadar tırmandım. Bizim standımız var mı?
Ya şu tarafta. TaleWorlds'ın hemen arkasında.
Şurada bir TaleWorlds'un e, gizli kapılar arkasında oynanan, niyeyse herkesin oynadığı bir Warband. Bu gizlilik niye?
Hayır, o gizli şey değil. İçeride video izletiyorlar. Onunla ilgili bir şey yani.
Ha. Özel bir video yani içeride.
Aynen, özel bir video.
<laughs>
Bakalım mı?
Oo, inanılmaz özel bir video dönüyor şu anda.
Oo. E, herkes göremez.
<laughs> Yani gö- görmen için de özel bir şey lazım.
Sadece özel bir gözlükle, özel bir gözlükle şey yapabiliyorsun.
<laughs> Sadece bir gördüğüm kadarıyla döşemişiz. Bir de iki tane masa atmışız. Gelip konuşmak isteyen olursa diye.
Aynen.
Sade. İnsanların alanını gasp etmemişiz yani. Çok düşünceliyiz ya.
Aynen.
Lanet olsun. Burada da bir... Bu kimin tankı ya? Bu kimin tankı? Bunu alın buradan ya.
Tam F N S C kanka.
Bu bizi bloklamış.
Sahipleri daha gelmedi.
Enis abi.
Enis abi.
Efendim. Ah. Siz de çektim. Al hadi çekiyorum gel.
Bu yayınlanacak mı?
Hadi hadi konuş hadi. Yayınlanacak bunlar hadi. Söyle kameralara konuş. Riot burada gümbür gümbür gümbürdetiyor. Ama henüz kopacak kimse yok. Yani bu kadar erken müzik neden? Nerede Riot yetkilileri? Hemen söyleyeceğim. Şu müzik sesini kısın ya. Aa, No yetmiş burada da gelmiş.
Kolay gelsin. <laughs> Bunun şey sesini kıstıralım ya, bu çok açık ya.
Ya duydular zaten, hemen kıstılar.
Bunu, bu nedir ya? <laughs> Bak ne kadar etkiliyim.
Bak kıstılar.
Girer girmez hemen etkinliğimi ortaya koydum. No yetmişi daha önce denemiştik. Hatırlıyorsunuz. Ee, bakın tamamen Türkçe yerli yapım bir adventure, horror, platform, puzzle ee, ve değişik öğeleri olan bir oyun. Ben oynadığımda memnun kalmıştım. Konuşmuştuk. Ee, daha az korkunç versiyonu yaptınız mı benim için hocam?
Daha iyisi var.
<laughs> Daha korkuncu var ya.
Daha korkuncu var.
<laughs> O zaman görüşmek üzere.
Tamam, uğra bir ara.
<laughs> Ben şimdi kaçıyorum. Bir daha uğrar mıyım bilmiyorum. Göster bize Merlin'in kazanı Emin.
Murat abi bak kimi getirdim.
Bu kim ya? <laughs> Bunu bir arkadaşımız ee, biz burada müzeyi açtığımızı görünce kendi evinde hazırlamış getirdi buraya.
Hadi ya.
Valla hemen bir günde hazırlamış.
Oo, çok şekermiş.
Şey, biz hemen üstüne Mario'yu kondurduk oraya.
Sovana da hushada isuka tokta Batsuhawana zoye mojushinki habaye Batsuhawana zoye mojushinki habaye.
Bisiklete biniyorlar. Ne oynuyorlar?
Neredesin ki sen? Bekle beni, beni bekle, beni bekle. Ha? İkinciyim işte. Uçacağım birazdan. Ah. İçinden geçtim. üç yüz altmış dokuz. Neredesin?
Güzel sürdün ama. Allah takdir etti. Şu değil mi oynadığın oyun?
Evet.
Aa, konferans salonu burasıymış da. Konferans salonuna bakalım. Şöyle. Burada bir seminerde olacağım. Ben bir de şey sormak istiyorum. Siz mesela oyuncu olarak neden şikayetçisiniz? Hani abi şundan çok şikayetçiyim, hocam şundan çok şikayetçiyim dediğiniz bir konu var mı yeni nesilde? Oyun oynarken fark ettiniz.
D L C'lerin sürekli parayla satılması. Electronic Arts.
Yani Electronic Arts'ın Activision'ın hayatımıza soktuğu üç harita beş liraya gel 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 diye bir esnaf havasında bu işi yaptı. Geçen gün şey oynadım. Ee, bir sürü çok sevdiğim bir oyun. Bayağı bayıla bayıla oynadım. Adamlar Blood and Wine diye bir D L C yaptılar. Yani ek paket yaptılar. Expansion pack diyorlar kendisi. elli dört liraydı P S N'de. Abartmıyorum, otuz saat sürüyor. Yani böyle bir şey elli dört lira otuz saat sürüyor. otuz saat süren oyun. Neyse arkadaşlar. E, çok teşekkür ediyorum beni yalnız bırakmanız için. Burada bayağı güzel kalabalıktık. Vallahi ayağınıza sağlık. Alkışlıyorum. Teşekkür ederim. Eyvallah. Umarım keyif almışsınızdır. Sağ olun. İnşallah bir daha yaparız. Ankara! We love you. Yabancı olsaydım böyle derdim. Şimdi geldik İndi alanında. Şimdi bir indiyi gezmezsek ayıp olur.
Ekim'de çıkartmıştık.
Evet, bizim dergide de hatta reklam vardı.
Ee, reklam oldu. Teşekkür ederiz.
Evet. <laughs>
Yani bir liramızı bile almadınız.
Ha, onu şimdi almaya geldim.
Abi. <laughs> Abi çat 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 combo yapıyorsun.
üç yüz altmış çekiyorum.
Combo yaptıkça sol üst köşedeki cesaret metren diyeyim artık. Boss metren e, artıyor. E, olmazsa rezilliği yiyorsun abi. Adam oyuncu abi, hiç söylemene gerek yok. O halledecek öyle. O boşlukla adam oyun gezer.
Adam oyun gezerden ya. Aynen.
Dur oğlum, gaza getirmeyin. Başaramazsam kötü olacak. <laughs> Oturdu.
Aynen. Her birinin sonunda da abi bizim Herkül'ün ağzından böyle bir hani hadi ışık olsun falan, hani ilk yaratılan şeyse ona ilk toparlanacak şey de olur dedik.
Ha, ilk şeyi kestik. Devam ediyorum şu an.
Devam ediyoruz abi, ikinci bölüm geldi. Abi biri oynasın.
Hayır pardon, bir oynuyorum.
Sen ilk bölümü sevdiysen.
Pardon. Şöyle bir daha göstereyim.
<laughs> Fade out olalım biz, böyle yavaş yavaş yok alıyoruz abi.